Merhaba arkadaşlar, ben Bilâl DaNışMaZ. Bu videoyu çekmemin sebebi son zamanlarda YouTube olsun, Instagram olsun, Twitter olsun, Facebook olsun bu haber kanallarında yılanlar hakkında çıkan haberlerdir. Yılanlar hakkında yılanların zehirli olduğu ve bu sene aşırı çoğaldıkları hakkında haberler verilmektedir. Bu haberlere ilk başta inanmamıştım ama tamamen gerçekler. Çünkü bugün 3 tane yılan gördüm. 3 tanenin ikisini öldürdüm ama renkleri geçen yılkilere göre daha farklıydı. Çünkü geçen yıl gördüğümüz yılanlar kahverengi veya kahverenginin tonlarında oluyordu. Ama bu seferki öldürdüğümüz ve gördüğümüz yılanlar siyah ve grimsi, yani biraz daha beyaza salan renklerdeydi. Zehirli olup olmadığını bilmiyoruz ama yılanların arttığı gerçekten doğru ve yılanlar, gördüğümüz yılanlar daha yavruydu, yani 50 santim 60 santim civarındaydı. Bunların büyüdüğünü düşünürsek bir dahaki ay, yani çay zamanı, bir ortaki ayda, ikinci sürgü çayda bunların 1 metre veya 1,5 metre halleriyle karşılaşacağız. O yüzden biz tedbirimizi alalım. Her türlü, yani botla, lastik giymeyelim, botla çay toplayalım. Sert paltonlar, kot paltonlar giyinelim. Dikkatli olalım arkadaşlar kısaca. Herkese kolay gelsin. Herkes kendine dikkat etsin. İyi günler.